Merhabalar, nasılsınız? Umarım çok güzel, keyifli, tatlı bir gün geçiriyorsunuzdur. Bugün burada hava çok güzel ve sadece bugün de değil aslında son birkaç gündür havalar çok güneşli, sıcak. Neredeyse mont giymeden çıktığınızda bile üşümeyeceğiniz kadar güzel bir bahar havası hakim Berlin'de son bir haftadır falan. Sanki Türkiye'deki ilkbaharları andırıyor. Hatta şu an tişört giyiyorum ve bunun da ayrı bir mutluluğu var. Çünkü benim giymeyi en sevdiğim şey tişörttür ve tişört mevsimine gelmesi benim için ayrı bir mutluluk kaynağı zaten başlı başına. Geçen seneye göre oldukça farklı seyrediyor hava durumu ve bu tabii ki güzel bir farklılık ve ben de bu güzel tatlı bahar gününde sizlerle nisan ayında okumak istediğim kitapları paylaşmak istiyorum. Öyleyse daha fazla uzatmayayım ve nisan ayında okumak istediğim, okumayı planladığım kitaplarla başlayalım birer birer. Mart ayı benim için planıma çok sadık kaldığım bir ay olamamıştı. Mart ayında okumak istediğim dokuz kitap vardı. Bunlardan üç tanesi akademik kitaptı. Benim doktora tezim için bitirmek istediğim kitaptı. Geriye kalan altı kitapsa, daha doğrusu beş tanesi kurguydu. Bir tanesi de e, kişisel gelişim tarzı bir kitaptı ve ben bu listeden sadece üç kitabı okudum şu ana kadar ve muhtemelen başka o listeden bir kitap daha okuyamayacağım bu Mart ayı bitene kadar. Bu anlamda dediğim gibi okuma planıma sadık kalmadığım bir ay oldu Mart. Mart ayındaki okuma listeme ihanet etmemin sebeplerinden bir tanesi bazı kitapları bazı kişi ve okuma gruplarıyla okuyor olmam ve o kişilerin ya da grupların programları değiştikçe ya da benim programım değişip de değişiklik talep ettikçe kitapların zamanlaması kayıyor ya da bazı kitaplar öne alınıyor, bazıları daha sonraya bırakılıyor falan filan derken Mart ayı listesinden nisan ayı listesine transfer olan birkaç tane kitap oldu. Onun dışında Mart ayı benim için duygusal anlamda da biraz dalgalı bir aydı. Ben de kendimi böyle çok fazla motive değildim. Sadece okumak için değil, onun dışındaki başka şeyler için de çok fazla enerjim ve iştahım yoktu sanki. Mart ayı benim için Ocak ve Şubat'a göre biraz daha sakin geçen, biraz daha soluk ve çelimsiz bir aydı. Yine hiçbir şey okumadım diyemem. Okuduğum beş altı kitap var Mart ayında ama çoğu böyle ince kitaplardı ve zaten bundan sonraki videoda Mart ayında okuduklarım videosu olur muhtemelen. O yüzden kanalıma abone olmayı unutmayın. Öyleyse Mart ayından nisan ayına transfer olan kitaplarla başlayalım. Bunlardan ilki Elena Ferrante'nin Yeni Soyadının Hikayesi. Elena Ferrante'nin Napoli Romanları serisini bir okuma grubuyla beraber okuyoruz. Ben aslında Mart ayı içerisinde nisan ayı için bu Napoli serisinin ikinci romanı olan Yeni Soyadının Hikayesini okuyacaktım. Ama Mart ayında serinin ilk kitabı için buluştuğumuzda ikinci ve üçüncü kitabı beraber nisan sonunda tartışma kararı aldığımız için benim için Yeni Soyadının Hikayesini Mart ayında okumanın da Pek bir anlamı kalmadı. Ben de o yüzden Yeni Soyadının Hikayesini Nisan'a transfer ettim. Haliyle serinin üçüncü kitabı olan Terk Edenler ve Kalanlar da yine nisan ayı okuma planım içerisinde dahil olmuş oldu. Yani nisan ayında Elena Ferrante'nin hem Yeni Soyadının Hikayesi hem de Terk Edenler ve Kalanlar bu listede yerini aldı. Mart ayından transfer olan bir başka kitapsa Çocuk Yasası. Çocuk Yasası'nı da yine arkadaşımla beraber okuyup tartışmak istiyorduk Mart ayı içerisinde. Ama daha sonra bazı kitapları öne aldık vesaire. Bu sebeple de Çocuk Yasası'nın zamanı biraz değişti. Ortak bir kararla Çocuk Yasası'nı nisan ayına bıraktık. Mart ayında da bahsettiğim gibi Çocuk Yasası benim gerçekten böyle merak ettiğim bir kitap. Çünkü böyle dini inançla hayatta kalma durumunun birbiriyle çatıştığı bir zamanda ya da çatıştığı bir durumda insan neler düşünüyor, ne gibi kararlar alıyor ve bu kararları nasıl meşrulaştırıyor, ne gibi çeşitli sorgulama süreçlerinden geçiyor ve bu sorgulama süreçlerinin ne gibi dinamikleri var gibi sorular etrafında döndüğünü düşünüyorum bu romanın ve haliyle de merak ettiğim bir şey. Çünkü ben böyle, böyle ahlaki sorgulamalar ve sorular etrafında dönen romanları okumaktan ayrı bir keyif alıyorum. Çocuk Yasası da böyle bir roman olduğu için seveceğime neredeyse yüzde yüz eminim. Bakalım. Geldik kuzenimle beraber okuyacağım kitaba. O da Schilling'den Okuyucu. Daha önce, yıllar önce filmini izlemiştim. Hatta o zamanlar bir kitaptan uyarlama olduğunu bile bilmiyordum. Daha önce hiç Schilling okumadım. İlk kez okuyacağım. Yeni bir Alman yazarı tanıyacak olmak da benim için ayrı bir heyecan kaynağı. Çünkü bu sıralar biraz böyle Alman edebiyatına olan ilgim, alakam artmış durumda. Bu anlamda da beni böyle heyecanlandıran bir okuma seçimi olacak. Bu kitapta Çocuk Yasası gibi yine yasalarla alakalı bir kitap. Suç ve suçluluk kavramları etrafında dönen bu roman, genç bir erkek çocukla orta yaş bir kadının ilişkilenme biçimi üzerinden suç ve suçluluk meseleleri, meselelerini ele alıyor ve böylece de nisan ayında okumak istediğim son kitaba gelmiş oluyoruz. O da aslında Şubat ayında okuduğum ve yeniden okumaya karar verdiğim Miras. Şubat ayında okuduklarım videomu izlediyseniz aslında orada Miras vardı. Ben bu kitabı işte Şubat ayında aslında okuyup bitirdim ama çok beğendim. Çok gerçekten benim için etkileyici bir romandı. Gerçekten çok etkilendiğim için de böyle her tanıdığımın neredeyse yakasına yapıştım. Mirası okumalısın, Mirası okumalısın diye. Ve arkadaşım da şu an Miras'ı okuyor. Arkadaşımın Miras okuma deneyimlerini merak ettiğim için ve o bu kitap üzerine neler düşünüyor onunla tartışmayı çok istediğim için ve ayrıca Miras üzerine ayrı bir inceleme videosu çekmek istediğim için Miras'ı nisan ayında ikinci kez okumaya karar verdim. İlk kez böyle kısa sürede bir kitabı ikinci kez okuyorum. Bu anlamda da benim okuma geçmişimde de bir ilk olacak. Miras üzerine çekeceğim videodan haberdar olmak istiyorsanız, o videoyu kaçırmak istemiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Nisan ayında görece daha az kitap var listemde. beş kitap var. Çünkü Yeni Soyadının Hikayesi dört yüz yetmiş bir sayfa, Terk Edenler ve Kalanlar dört yüz on sekiz sayfaymış. Çocuk Yasası yüz elli iki sayfa. Okuyucu ise yüz doksan iki sayfaymış. Zaten Yeni Soyadın Hikayesiyle Terk Edenler ve Kalanlar dokuz yüz sayfa oluyor direkt. Zaten bu ikisi dokuz yüz sayfa olduğu için nisan ayına çok da fazla başka kitap için yer kalmıyor. İçerisindeki kitap sayısı az olsa da bazı kitaplar kalın olduğu için aslında nisan benim için dolu dolu bir ay olacak gibi gözüküyor. Umarım bu ayki planlarıma sadık kalma konusunda daha başarılı olabilirim ve nisan ayında mart ayına göre daha fazla şey okuyabilirim. Öyleyse artık ben bu videoyu kapatayım. İzlediğiniz için teşekkürler. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız da ayrıca çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.